Merhabalar.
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 Tanışabilir miyiz?
Tabii benim adım Esila.
Tabii ki. Benimki de Elisa. Yeni, yeni, yeniden röportaja başlıyoruz ama özür dileriz çünkü bir tehlike yaşandı.
Hmm, nasıl bir tehlike yaşandı?
Tehlike şöyle. Tehlikede ha, hanımefendinin kolu benim gözüme geldi. Sonra yaşanmış gibi. Tamam mı? Yani insanlar ama biz farklı bir konuyla anlaşacağız şimdi. Hadi başlayalım.
Tamam, röportajımıza başlıyoruz.
Tamamdır.
Ee, ilk önce yaşınızı soralım. Kaç yaşındasınız?
Ben, benim ben altı yaşına geçmek üzereyim kankimle.
Kankin mi?
Kankim yani röportaj çekiyor ya.
Kankim yani. Röportaj da ben de altıyı geçiyorum sayılır. Çünkü o kadar büyük değil.
Peki siz birbirinizi tanıyor musunuz? Arkadaş mısınız?
Ha.
Evet ama kankiyiz. Ama bunu röportaj yapıyoruz. Yine de kardeşiz.
Yoksa siz kardeş misiniz?
Evet hanımefendiler.
Evet.
İkiz misiniz yoksa?
Evet.
Evet, röportajı gel.
Röportaj, röportaj.
Röportajı giderken annem ne dedik annemiz?
Hmm.
Röportaj diye ve oraya gidince sakın isimlerinizi söylemeyin dedi ama biz söz dinlemedik. Bir de orada kanki deyin dedi.
Ha, bir de
Allah Allah.
İkiz, ikiz olduğumuz belli olmasın dedi ama biz söyledik.
<laughs> Bakın. Peki en sevdiğiniz renkler nelerdir?
Benim, benim en sevdiğim renk hmm, turuncu, bazı turuncular aynı oradaki gibi parlıyor.
Elisa, kardeşinle oynama.
<laughs> tamam.
Babama vuruyor ya.
Tamam, <laughs> otur, röportaj çekiyoruz bak.